Herkese merhaba. Yasakların kalkmasından sonra hemen yola çıkarak kendimizi Kefken'de bulduk. Ee, güzel bir sahil, değişik kaya formasyonları var. Ee, aslında planımız hafta sonu için daha uzak yerlere gitmekti ama yasak olduğu için e, çok da uzaklaşamadık. İstanbul'a yakın olarak gelebileceğimiz yerler maalesef burası. Güneş karşıdan battı. Pozisyon itibariyle Samanyolu çekme şansımız olmayacak ama e, şuradaki balıkçı abiler giderse e, start şeyi yapabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Gittik döndük. <laughs> Evet, bir Hobbit hikayesine döndü bu. Bu pandemi süresince çok fazla fotoğraf çekemedik. O yüzden e, yasağın saat üçte kalkmasından sonra hızlıca arabaya koyulup e, Kefken Kerpe taraflarında bir sahilde bu değişik e, kaya formasyonunu bulduk. Hikayesini çok anlatmaktan ziyade e, aslında gene gece fotoğrafı için gitmiş olduk. Aysız bir gündü. E, güneş bu taraftan battığına göre Polaris bu taraflarda bir yerdeydi. E, bir gece çekimi yaptık. E, Samanyolu ise tam arkamızdaydı. Kadraj çok uygun olmadığı için Samanyolu çekimi e, yapmadan döndük. Sahildeki veya bu tarzdaki e, fotoğraflarımızı nasıl editleyebileceğimizi size hızlıca anlatacağım. Bu arada e, Camera Raw on iki nokta üç versiyonu, yeni versiyon, e, ne kadar çok büyük bir değişiklik olduğunu bahsetse de e, birçok kişi aslında temelde sadece A I biraz e, gelişmiş, akıllı veya yapay zeka seçimlerde bazı kolaylıklar sağlar hale gelmiş. Toolbar'ı e, yukarıdan sağ tarafa almışlar. Yani biraz da makyaj yapıp e, yeni versiyon olarak çıktı karşımıza.
Hızlıca başlayalım. Exposure'ımın dengesi çok kötü değil. Ee, çekmek veya yapmak istediğim düzenlemeye göre. Biraz highlights'ımı azaltıyorum. Shadows'u çok az açıyorum. Bu arada e, Fuji makinelerinin bir dezavantajı, ne kadar sevsem de e, bu flare lensleriyle beraber flare yaratma e, konusunda biraz e, başarısızlar. Yani özellikle güneş karşınızda çekimler yaptığınızda değişik flare'ler görebiliyorsunuz. Çok hoşlanmayabilirsiniz. Burada ise şu e, petekler hoşuma gitti. O yüzden bu kare üstünde ilerliyoruz. Biraz e, white, e, biraz da siyahı aşağı aldım. Clarity'yi arttırıyorum çok az. Netliğimi arttırmak için. E, bu arada bu bir uzun pozlama fotoğrafı. Yaklaşık iki dakikalık bir pozlama. Önünde N D filtre olmasına rağmen on stop bir de e, polarizer vardı. Ona rağmen e, bu süreyi vermiyordu bana. Ben de e, suyun oldukça e, dalgalı bir yer biliyorsunuz Karadeniz kıyıları. E, biraz daha böyle düz bir e, su görmek istedim. Denizi biraz daha uzun pozlanmış görmek istediğim için F on sekize çıkmışız. Çok e, hoşlandığım değerler değil. E, lensin çok başarılı olduğu yerler değil ama sonuçta e, eğlenmek için çıktığımız gezilerden bir tanesiydi. Bu arada dehaze'imi arttırmam gerekiyor çünkü e, suya yakın yerlerde, özellikle sıcak günlerde çekim yaptığınızda nem çok fazla oluyor. Bu nem de eşittir e, haze ya da pus. E, o yüzden dehaze'i biraz e, arttırıyorum. Gene Vibrance'ı arttırıp e, Saturation'ı bir miktar kıstım. E, White Balance'da çok oynamayacağım çünkü kullanacağımız efektler bugün Color Lookup'lar üstünde ilerleyeceğiz. Yani temelde fotoğraf nasıl işlenir değil de iki üç tane efekt göstermek istiyorum size. Sonrasında Open dedim. İlk yaptığım şey e, Color Lookup. Buradan da A G Amber'ı seçtim. Oldukça e, yoğun bir sarı. Ama e, gelin bakalım bunu Soft Light Blend Mode'la yaptığımızda farklı bir e, görüntü elde ediyoruz. E, bu arada blend modlara devam edeceğiz. O seriyi ihmal etmeyeceğiz. Çünkü aslında e, fotoğraf işleme tekniğinin e, en önemli bölümünü oluşturan e, blend modlar. Burada farklı olarak e, sağ tarafa çift tıkladım. Underlying Layer, Layer Style'ımı açıyorum. Underlying Layer üstünde bu bir gün batımı fotoğrafı olduğu için evet, sonrasında da Options tuşuna basarak bunları ayırıyorum. Evet. OK dedim.
Fotoğrafı bir noktaya getirdi bile. İkinci, hop pardon. İkinci e, adjustment'ımız gene Color Lookup. Bu sefer Foggy Night. Foggy Night'ta da gene aynı şekilde sağ tarafı çift tıkladım. Bu sefer beyaz alandan siyaha doğru gidiyorum. Şimdi şuraya bir bakın. Evet, tam söylediğim sırada geldi. Tekrardan Options'a basıp e, separate ettim. Bu bize bir yumuşak geçiş sağlıyor. OK dedim. Blend modumu Soft Light'a aldım. Opasitelerini düşürüyorum. Bu arada odaklandığım yer daha sonra croplayacağım için şöyle şöyle bir crop yapmayı istiyorum. Yani şu anda dörde üç formatta on altıya dokuz gibi yapacağım. Ee, şu kaya ilgimi çeken bir durumda. Burada ee, mesela Foggy Night'ın etkilenmesini istemediğim yerler üstünde flow'um dokuz güvende iyi. Gene yumuşak bir fırçadayım. Buraya çok etki etmesini istemiyorum. Çok karartmasını istemiyorum onun. Aynı şekilde şurayı da denklemden çıkartalım. Evet. Burada da opacity'yi bir miktar düşürelim. Sanıyorum kötü değil. Evet, fotoğraf iki tane efektle şu noktaya geldi. Şimdi yaptığım şey, üstteki layer'dayım. Shift Option Command E tuşuna bastım. Kendime bir tane layer yaratıyorum bunların hepsinden. Before, after şeklinde. Hazır şu balıkçı abilerimizi hemen şuradan basit bir şekilde çıkartalım. O çok çok iyi bir maskeleme sunmadı bize. Şurayı bir daha elden geçirelim. Evet. Çok da şey değil, konumuz o değil şu anda. Evet. Tekrardan yarattığım layer'ımı duplicate ettim. Üçüncü filtrem Blur Gaussian Blur. Gaussian Blur size böyle e, hayalsi bir e, görünüm sağlayacak ama Gaussian Blur e, fotoğrafı da bir miktar koyulaştıracaktır. O yüzden sonra bir curve eklememiz gerekecek. yüzde yirmi beş değerlerinde tutmak mantıklı. Genelde hani bu Dolomitilerde görmüş olduğunuz e, fotoğraflar hepinizin aklına gelir, böyle yeşil çimenlerin e, güneş ışığıyla birleştirdiği böyle bir puslu, hafif böyle e, bir efekt var. İşte onu Gaussian Blur'la yaratıyoruz. Blend modumu Soft Light'a geçirdim. Bahsettiğim gibi koyu bir efekt verecek. Ve hemen bir curve ekliyorum. Curve'üm sadece Gaussian Blur e, yaptığım layer'a etki etmesi için seçiyorum. Biraz siyahı yukarıya aldım. Bunu aldım. Evet. Odaklandığım yer burası bu arada. Evet, sanıyorum kötü değil. Buraya bir maske ekledim. Command I tuşuna basarak e, efekti etkisiz bıraktım. Sonrasında tekrardan brush'ımı aldım. X ile beyaz ve siyahın yerini değiştiriyorduk. Ve bunun etki etmesini istemediğimiz yerlere bu şekilde denklemden çıkartıyoruz. Evet. Şimdi tekrardan en üsttekini seçtim. Shift Options Command E tuşuna bastım. Bir tane ana, ana layer oluşturdum. Gradient Matte ya da Solid Color. Solid Color'ı seçiyorum. Solid Color'da bu bir gün batımı fotoğrafı, turuncu bir şey seçtim önce. Bir bakalım ne oluyor. Bunu tekrardan Soft Light'la blend ediyorum. Turuncu değil, magenta seçelim. Derdim şu anda buradaki su.
Opacity'yi düşürdüm. Evet. Bunun etki etmesini istemediğim yerlere gene X ile siyah bölüme geçiyorum. Şu tepelere özellikle etki etmesini hiç istemiyorum. Amacım sadece suya bir miktar mavi magenta arasında bir renk geliyor olması. Opacity'm hala çok yüksek. Evet. Aslında orijinali de güzel. Gelin bunu silelim. Orijinal tonunu biraz daha yukarıya çıkartalım. O zaman tekrardan Solid Color ekledim. Burada herhangi bir şey seçebilirsiniz. Çok önemli değil. Eyedrop'u alıp buradaki renklerden birini seçebiliriz. Opacity'yi düşürüyorum. Command I tuşuna bastım. X ile beyazımı aldım. Bu sefer şuraları bir miktar daha belirginleştiriyorum. Bence fotoğrafımız üç aşağı beş yukarı tamam gibi. Bakalım. En üste çıkıyorum. Evet, bu haldeydi. Bu şekle geldi. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şu ikisinden oluşturduğumuz bu layer'ımızdı. Bunu yukarıya alıp buraya bir maske oluşturup, şurası biraz karanlık geldi de onu ıı, biraz açmak istedim. Evet. Sanıyorum bu kadar. Sonra e, crop tuşumuzu alıp yukarıda ratio'ya on altıya dokuz dedim. Bunu da şu şekilde aşağıya aldım. Hop. Ve crop'umu da oluşturdum. Tamamdır. Fotoğrafımız bu hale geldi. Dediğim gibi Blend Mode serisine bir şekilde devam edeceğiz. Ee, herkese teşekkürler.